Marvel Sinematik Evreni'nin sarışın, yakışıklı ve kaslı çocuğu Thor, İskandinav mitolojisinden çizgi roman sayfalarına sıçrayan popüler kültürün en önemli yarı tanrılarından biri ama bu adam hakkında hala bilmediğimiz onlarca şey var.
That man has no regard for lawn maintenance.
Hepimizin bildiği süper güçleri bir yana, Thor'un temsil ettiği en önemli özellik irade ve kararlılık. Öncelikle babasına, sonra Asgard'a, sonra da dokuz diyara kendini adamışlığı onu Mjolnir adlı çekici taşımaya layık kılıyor ve layık olmayan kimsenin yerinden oynatamayacağı Mjolnir sayesinde kudretli yıldırımlar ve fırtınalar yaratabiliyor. Depremlere ve volkanik patlamalara bile sebep olabilen Thor'un aynı zamanda çok sevdiği çekici sayesinde ışık hızında uçabilmesi de var tabii.
Quite unique. It was made from this, this special metal from the heart of a dying star. Every time I threw it, it would always come back to me.
Sounds like you had a pretty special and intimate relationship with this hammer, and that losing it was almost comparable to losing a loved one.
It's a nice way of putting it.
Kendisi şimşek tanrısı olsa da çoğu kaynakta savaşı da temsil ettiğini görebilirsiniz ki zaten kendisi yakın dövüşte, kılıç dövüşünde ve güreşmekte tam olarak bir usta. Kısıtlı bir ölçüde sihir yeteneği de varken zihnini etkileyen saldırılardan kendini koruyabilir ve aynı zamanda dokuz diyardaki tüm dilleri konuşmaya doğuştan hakimdir. Bazen bir savaş lideri, bazen de bir kral olduğu geçmişinde zeki ve diplomatik biri olduğunu defalarca kanıtlayan Thor'un sahip olduğu her şeyin aslında ona babasından geçen Odin gücü sayesinde var olduğunu da unutmayalım. Babasının kudretli gücü ona evrenin ötesine ve zamanın sonuna gidebilmesini sağlayan bir uzay gemisine de güç veriyor ve giydiği Megingjord adlı sihirli kemeri de Thor'un sahip olduğu tüm güçlerin etkisini iki katına çıkarıyor. Zaten Marvel karakterleri arasındaki sınıflandırmaya bakarsanız kendisinin yüzüncü sınıf bir karakter olarak evrendeki en güçlü varlıklardan biri olduğunu görebilirsiniz. Spider-Man'in bile onuncu sınıf bir karakter olduğu halde bir tona yakın ağırlık kaldırabildiğini daha önce konuşmuşken Thor'un gücünü hiç de hafife almamamız gerek.
That's power. The brain is a muscle, and that's a muscle, and that's a muscle, and I have more brains than you.
iki. Gerçek kimliği. Thor Odinson yani Odin oğlu Thor'u gizli kimliği olmayan biri olarak düşünebilirsiniz. Ama bu her zaman böyle değildi. Çünkü bir İskandinav tanrısı olan Thor, Marvel'ın hikaye anlatma biçimine uyum sağlamak için yeniden tasarlandığında çizgi roman severler onu Donald Blake olarak tanımaya başladı. Bu hikayelerde Thor babası tarafından elindeki tüm güçleri alınıp dünyaya gönderildiğinde Odin onun hafızasını silip yeni hayatında bir bacağı sakat kalmış bir adam olarak bırakmıştı ve gerçekte kim olduğunu hatırlamayan Donald bir doktor olarak hayatına devam ederken Jane Foster adlı hemşireye aşık olmuştu. Bir doktor olarak hastalara ve muhtaç olanlara yardım etmeyi öğrenen Thor, Babasının saygısını yeniden kazandığında Odin onun zihnine Norveç'e gitmesini düşündüren bir tohum ektiğinde zavallı Donald Norveç'te Kronan adlı bir uzaylı ırkının istilasıyla karşılaşacağını bilmiyordu. Çaresizce bir mağaraya saklandığında elinden bir şey gelememesinin öfkesiyle bastonunu bir kayaya vurdu ve kaya birden parçalandığında gerçek kimliğini hatırlamayan Donald birden Thor'a dönüştü. O gün orada Kronanları yenmiş olsa da Asgard'ı hatırlaması aylar sürdü ve dünyamızdaki yaşamına çift kimlikle devam ederken Odin onu Donald Blake kimliğinden tamamen arındırdı. Yine de dünyamızda bir tanrının gezmesi normal bir şey olmadığı için bu sefer de gözlüklü bir inşaatçı olarak yeni bir kimlik edindi. Ama neyse ki şimdi tüm dünya onu Thor olarak kabullenmiş durumda.
His name is Donald Blake.
Doctor Donald Blake. He's a bit of a fitness nut.
üç. İlk çıkış ve sinema. Thor ilk defa bin dokuz yüz elli yılında Venüs adlı Yunan tanrıçası için çıkarılan çizgi romanın on birinci sayısında okuyucuyla buluştu. Ama kendisi birçok tanrının ve tanrıçanın yer aldığı bu serideki figürasyon karakterlerden biriydi. Ama bin dokuz yüz altmış iki yılında işler değişti. Bu sayı Spider-Man'in de ilk defa okuyucunun karşısına çıktığı Ağustos ayında basılmıştı. O dönem Stan Lee ve Jack Kirby ikilisi Hulk'tan daha güçlü bir karakter yaratmak istemişler ve Hulk'tan daha güçlü birini yaratmak için bir insandan daha fazlasına, bir tanrıya ihtiyaç duymuşlar. Ama Yunan tanrıları çok bilindik olduğu için gözlerini bizim İskandinav tanrısına dikmişler. Jack Kirby yıllar sonra bu karakteri tek başına D C Comics için tasarlamış olduğunu dile getirmişti ve Jack Kirby'nin bin dokuz yüz elli yedi yılında Sihirli Çekiç adlı kısa bir hikaye yazmış olduğu da bunu destekliyor gibi görünebilir. Ama yine de Thor zaten onlarca hikayesiyle asırlardır var olan bir inanış olduğu için telif hakkı asla kimseye ait değil ve emin olun ki ne D C ne de Marvel ilk defa Thor hikayeleri anlatan firmalar değiller. D C Thor'u umursamamış olsa da Marvel Avengers adlı yeni bir seri başlattığında Thor'un üvey kardeşi Loki'yi baş düşman olarak kullanmayı seçmişti ve tıpkı ilk filmdeki gibi Marvel'ın en güçlü karakterlerini bir araya getiren kişi yine Loki'ydi.
That was the plan. Not a great plan.
Thor bu noktadan sonra iki bin onlu yılların en çok bilinen süper kahramanlarından biri haline gelirken Chris Hemsworth de karakterin komedi yönünü ortaya çıkarmış oldu ve belki de bu yüzden sarı kaşları ve kas yığını haline rağmen kimse onun sığ bir karakter olduğunu düşünmemeye başladı.
This drink, I like it.
I know, it's great, right?
Another!
Artık Kıvanç Tatlıtuğ duruşundan sıyrılan karakterin yıllar önce kamera karşısında yer aldığını da hatırlamamız gerek. Çünkü yeni Marvel filmindeki bazı replikler aslında bu eski yapıma yapılan birer gönderme.
Hulk like fire,
Thor like water.
Oh, kind of both like fire.
But Hulk like raging fire. Thor like smoldering fire.
dört. Kadın Thor. Çizgi roman karakterlerinin ölüp dirilme gibi huyları var biliyorsunuz ve bu da bazen kostümlerini, hatta Thor'un durumunda güçlerini başkasının devralması anlamına da gelebiliyor. Hatta şu an kendisi güçlerini kullanabilir durumda değil çünkü Thor kimliği ve güçleri artık bir kadına ait. Jane Foster'ın meme kanseri olduğu bir zaman diliminde Thor, Nick Fury ile girdiği bir savaşta güçlerini kaybetmişti ve artık o çok sevdiği çekicini kullanamaz hale gelmişti. Ama bu hikaye Jane Foster'ın çekici olduğu yerden kaldırmasıyla daha da ilginçleşti. Thor önce bu durumu kabullenememiş olsa da bu yeni şimşek tanrısının kim olduğunu bilmediği halde bir süre sonra ona yardımcı olmaya, hatta Thor ismini taşımasına izin vermeye başladı. Ama yine de sahip olduğu tüm yeni güçlerin Jane Foster'ın kanserini tedavi ettiğini söyleyemeyiz. Bunun dışında karşımıza çıkan birçok farklı Thor varyasyonu da görmedik değil ve bunlardan şimdiye kadar en çok sevileni Beta Ray Bill olmuştur. Tüm hastalıklara karşı bağışıklı olan ve mekanik bir bedende yaşayan Bill, Thor'un çekicini kaldırıp onun güçlerine kavuştuğunda Odin kimin layık olduğuna karar vermek için Thor ve Bill'in ölümüne savaşmalarını istemiş ve zaten zayıf düşen Thor bu savaşı kaybetmişti. Ama bir rakibini öldürmeyi reddedince Odin'in testini başarıyla geçip Uru metalinden yapılma bir çekiçle ödüllendirildi. Ve bu da Beta Ray Bill'in maceralarını başlatan sağlam bir hikaye. Ama bunun dışında bir mimar olan Eric ve iki bin beş yüz seksen yedi yılından gelen Dargo da Thor'un kimliğini sahiplenen kişiler oldular. Tabi hiçbiri Loki yüzünden bir kurbağaya dönüşen Thor kadar iyi bir savaşçı değillerdi.
Thor?
Stop that! beş. Ragnarok. İskandinav mitolojisinde Ragnarok, zamanın başlangıcından bu yana Asgard'ın ve tanrıların ölüp yeniden dirilmesini anlatan bir kıyamet inanışı ve bu bir döngü halinde defalarca yaşanmaya devam edecek bir süreç. Marvel evreni bu inanışı Thor hikayelerine uygulamayı seçtiğinde yine küçük değişiklikler yapmış olsa da mantık mitolojiyle aynı şekilde ilerliyor. Önce kış gelecek ve kış Asgard'ı uzun bir karanlığa boğacak. Kardeşi kardeşe düşüren bu paranoyak dönemin ardından Loki, kör tanrı Hadır'ın Baldur'un ölümüne sebep olmasını sağlamasıyla devam edecek ve Heimdall borazanını çaldığında Ragnarok resmi olarak başlamış olacak. Thor her Ragnarok döneminde dünyamızı çevreleyen Midgard ejderini yenmek zorunda olsa da Asgard yok olduğunda Surtur adlı iblis sonunda uyanmış olacak ve asıl yıkım o zaman başlayacak. Tüm bu süreç bittiğinde tanrıların yeni ırkı yeniden yükselecek ve yeni bir altın çağ başlayacak ama bu döngü zamansız bir zamanda hep devam edecek. İskandinav ülkelerindeki bu inanışın temeli aslında insanların kontrolden çıktığı, suçun ve hainliğin yükselişe geçtiği her dönemin mutlaka bir kıyametle sonuçlanıp dünyanın kendini temizlemesiyle ilgili ve tanrıların bu savaşını başka yapımlarda da görebilirsiniz. Ki içinde bulunduğumuz dünyaya bakacak olursak Ragnarok'un bizim için de çok yakın olduğunu söylemek zor değil.
Finally.
Ekstra.
Thor'un en önemli aşkı ve mitolojideki eşi Lady Sif olsa da kendisi o kadar da bilindik bir karakter değil ama bu kadının bir keresinde ölmek üzere olan Jane Foster'ın hayatını kurtarmak adına kendi varlığını Jane Foster'ın bedenine aktardığını unutmayalım. Bu da Thor'un ex aşkı Sif ve yeni aşkı Jane'i aynı bedende sevebilen yegane erkek olmasını sağlamıştı. Zaten mitolojiye göre Loki aynı zamanda Thor'un hizmetkarı olan bir karakter ve Thor da Mjolnir sayesinde kılık değiştirebilme özelliğine sahip biri.
Mmm, brother. You look ravishing.
Thor'un annesi Frigga'yı biliyorsunuz ama eski mitolojide annesi Doğa Ana olarak bilinen Gaia onu Norveç'teki bir mağarada dünyaya getirmiş ve bu mağara az önce bahsettiğim Donald Blake'in yeniden Thor kimliğine dönüştüğü mağara ile aynı yer. Ayrıca Thor'un çizgi romanlarda eski İngilizce konuşması ve bunun için farklı bir font kullanmaları da okuyucunun bazen sinir olmasını sağlayabiliyor. Üçüncü Thor filminde Hulk ve Thor'un ilişkisine bolca odaklanmış olacağız ama bunun çok iyi bir taktik olduğunu söylemem gerek. Çünkü yüzeysel bir araştırmaya göre Thor hayranlarının neredeyse hepsi aynı zamanda Hulk'ı da fazlasıyla seven kişilermiş.
Called the Re- Revengers.
Revenges?
I mean, we don't have to have a name. We could have no name.
Siz bu düşünceye katılıyor musunuz merak ediyorum. O yüzden yukarıdaki anketi cevaplarsanız biz de kendi içimizde küçük bir araştırma yapmış olabiliriz. Daha sonra da Thor Ragnarok film incelemesini izlemek ve kaçırdığınız tüm detayları birlikte çözümlemek için yine burada buluşmayı unutmayalım. O yüzden kanalımı takip etmek ve içeriklerimizi kaçırmamak için hızlıca abone ol tuşuna vurursanız çok sevinirim. Daha fazlası için beni Instagram'da bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bunch of losers, these guys.